Sufilere göre sohbette bereket olması için, sohbette füyüzat olması için üç şey gerekli. Birincisi zaman. Müsait bir zaman lazım. Herkes endişeden uzak olabileceği, ikide bir saatine bakmayacağı, tevekkül üzere, teslim üzere oturabileceği bir zaman lazım. İki, emniyet içinde huzur ile oturabileceği bir mekan lazım. İhvan gerekli. Cemaat. Her şey insan için ve her şey insanla güzel. Onun için ihvan, kardeşlik, dostluk, samimiyet gerekli. Müsait zamanda, müsait mekanda, gönüller de bir olunca Allah aşkıyla, Allah arzusuyla, istiğfar coşkusuyla, tevhid imanıyla gönüller coştu mu? Argo'da öyle bir tabir var. İki gönül bir oldu mu samanlık seyran olur derler. Evet, seyreyle cümbüşü o zaman. O zaman cümbüş olur. Manevi bir cümbüş. Melekler birbirlerini davet ederler buyuruyor o zaman Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gelin gelin. Helimmu, hele gelin. Gelin bakın burada ne bulduk. Burada ne yapıyorlar, ne var? Arzdan arşa buyuruyor Hazreti Peygamber. Melekler devran eder, cevlan ederler. Cenab-ı Hakk'a koşar müjdelerler. Ya Rabbi, filan yerde filan mescitte senin kulların senin rızan için, ilahi kelimetullah'ın için bir araya gelmişler, birleşmişler. Senin kitabından, Habibinin sünnetinden, senin dostlarının kibar kelamlarından birbirlerine aktarıyorlar. Ne muazzam bir panayır, ne alışveriş. Herkes alıp veriyor burada şimdi birbiriyle elhamdülillah. Gönülden, gönül şehrinde alışveriş var burada. Hani bir yer düşünün, böyle bir kasaba, büyük bir kasaba düşünün. İnsanları temiz, saf, hoş. Oranın pazar günü geldi mi, hafta günü geldi mi, köylerden insanlar yetiştirdiği ürünü neyse, kimisi sütünü peynir yağ yapmıştır getirir. Kimisi taze mantar toplamıştır. Kimisi asma yaprağını güzel salamura yapmıştır. Efendim ne bileyim, kimisi soğanını patatesini almıştır. Arazisinde, tarlasında yetişen o temiz güzel mahsulleri getirir, pazarın bir köşesinde açar. Alışveriş olur. Sen sende olmayanı oradan alırsın. O kendinde olmayanı senden alır. Adeta böyle bir değiş tokuş, bir alışveriş olur. Zevkine doyulmaz öyle şeyin. Sohbet meclisi böyle bir meclis işte. Her ehli tevhid, her ehli iman buraya geliyor, gönlünde bir arzuyla geliyor. Bir halavetle geliyor, bir hararetle geliyor buraya. Bir aşk ile, bir sevda ile, bir dava ile geliyor buraya elhamdülillah. Onu bir diğeriyle paylaşıyor. Olanını veriyor, olmayanı alıyor.
Öyle bir kavim ki buyuruyor hadis-i şerifte Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam. Hum kavmi, onlar öyle bir kavimdir ki elleri nur, yüzleri nur, elbiseleri nur, kürsüleri nur, nurun ala nur. Nebiler dahi yarın mahşer gününde, peygamberler dahi onlara gıpta edecekler buyuruyor. Sahabi soruyor, peygamber mi onlar ya Resulallah? Şehit mi onlar? Melek mi onlar? Hayır, hayır buyuruyor Efendimiz. Ümmeti ahir zaman, muhibbi ihvan onlar. Ahir zamanda ümmetimden birbirini sevenler, birbirine Allah için muhabbet edenler. Onların biri sizin eliniz buyuruyor Fahri Kainat. Sahabiye, onların biri sizin eliniz. Sahabi yanlış mı anladık diye yanlarında bir ikinci şahsı misal işaret ediyorlar. He sor. Sor kainat, Fahri Kainat Efendimiz'e. Yanlış mı anladık biz? Soruyor. Bizim birimiz onların ellisi değil mi ya Resulallah? Ya hayır. Onların biri sizin elliniz. Subhanallah ve hamdi. Bir başkası tekrar sual ediyor. Bizim birimiz onların ellisi değil mi ya Resulallah? Hayır, onların biri sizin elliniz buyuruyor. Müslüman, evin şen olsun. Böyle bir müjde neyine yetmiyor senin? Bu sohbetin bereketi, bu sohbetin nimeti, Allah için bir araya gelmenin neticesi bu.